Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlere texture pack yapmayı öğreteceğim. İlk olarak Google'a giriyorsunuz. İstediğiniz bir texture pack seçebilirsiniz. Ya da site. Ben burayı seçtim. Hiç bakmamıştım. Bakayım dedim. Download texture pack diyoruz. Kaydet. Sizde böyle çıkmaz. Opera kullanırsanız böyle olacak. Opera kullanıcısı İşte burada. Sonra kapatıyoruz. Nerede? Ha. Ya da şuradan göstereyim. Açıyoruz burayı. Şuraya yüzde işareti app data yüzde işareti enter. Sonra nokta Minecraft texture pack dosyasına giriyoruz. Bunu böyle atıyoruz. Kapatıyoruz. Sonra giriyoruz Minecraft'a. Bundan gireyim. Açılıyor. Açılmadı. Ya açılmadı ya. Öyle oluyor bazen. 2 saat şifremi yazmayayım. Hemen göstermek için oradan yaptım. Texture pack dosyasına giriyoruz. Sonra bunu açıyoruz. Tamam, bu olmamış. Ben videoyu durdurayım. Sonra texture pack indireyim. Durdurmadı ya. Şuradan durdurayım. Arkadaşlar buldum. İşte. Nokta Minecraft. İnşallah bu da olmuştur.
Bir açılmadı. Heh. Ah, olmuş. Olmuş mu acaba? Heh, olmuş. Siz bunu indirmeyebilirsiniz. Ben öylesine indirdim. Çok iğrençmiş. Şurada dirt varmış. Bu da yün gibi yani. Baksanıza. Yün sanmıştım da. Değilmiş. Burada merdiven yapmıştım. Diğer videoda bunu göstereceğim. Yani ikinci bölümde. Burada kandırmaca. Katman taşı var. Benden bu kadar öğrettim işte. Şimdi de sileceğim. Çünkü kullanmayacağım ben onu. Biliyorum. Herkese iyi günler.